Evet, bugün aslında maçla ilgili güzel şeyler söylemek isterdik. iki sıfır öne geçtiğimiz bir maçı sekiz dakikada yediğimiz üç golle üç iki kaybettik. Konyaspor'u tebrik ediyorum her şeyden önce. Tabii biz de yani iki gol bulduk. İlk yarıyı iki sıfırla kapattık. Ama devre arasında hem e, Aqua'nın hem de Benji'nin Benji'nin kasığında, Aqua'nın da alt baldırında sorun vardı. Ama yine de ikinci yarıya başlayalım dedik. Fakat her geçen dakika biraz daha tempoları düşmeye başlayınca mecburen değişiklikleri yapmak zorunda kaldık. Yine de yetmişinci dakikaya kadar sabrettik, bekledik. Daha sonra tabii yediğimiz ilk gol bana göre kırılma anı oldu. Hem rakibin direncini arttırdı hem de bizi biraz tedirgin etti. Ee, ve o bocaladığımız dönemde de arka arkaya iki tane daha yiyip üç iki mağlup olduk. Söyleyecek fazla bir şey yok. Ee, talihsiz bir maç oynadık. Talihsiz bir mağlubiyet aldık. Şimdi önümüzde Gençler Birliği maçı var. Ona en iyi şekilde hazırlanacağız. Konyaspor'u tebrik ediyorum tekrar. Sizlerin sorunuz varsa alabilirim.
Hocam, İkinci yarı iki sıfır kapattık maçı ve futbolcular bayağı motive olarak ikinci yarıya başladı. İkinci yarıda devre arasında futbolcular e, bir düşüş yaşadı. Acaba e, ne oldu? E, tekrar hani e, geçen haftalarda e, bir e, ödeme sıkıntısı vardı. Tekrar onlar mı başlıyor? Ödeme sıkıntısı mı tekrar başlıyor hocam?
Yok, hayır. Yani yönetimimiz geçen hafta zaten bir ödeme yaptı.
Hı hı.
Birer maaş, birer buçuk maaş ödemesi yaptı. Ee, yoluna giriyor bazı şeyler o anlamda. Hala tabii eksideyiz de ama e, yoluna giriyor bazı şeyler. Ee, dediğim gibi biz aslında iyi giden bir maçtı. sekiz dakikada üç gol yiyerek, yani bir bocalama anında rakip de çok fazla gelmedi aslında. üç tane kalemize vurulan top var, üçü de gol oldu. Yani güzel goller oldu. İyi vuruşlar oldu. Ee, bunu maçın tamamına bağlamak çok doğru değil. Ee, böyle maçlar oluyor zaman zaman. Bazen biz kazanıyoruz, bazen kaybediyoruz. Bize de bugün böyle bir maç denk geldi. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.